Selam kızlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle bu anne oyasını yapalım. Size göstereyim nasıl yapıldığını. Ee, eğer kanalıma abone değilseniz abone olup beğenmeyi unutmayın, rica ediyorum sizlerden. Şimdi e, isterseniz başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben önceden hazırlığımı yaptım. Altını bir sıra zürafa yapacağız. Şuraya modeli göstereceğim yerde. Yere kadar ben yapayım. Önceden başladım, ütüledim. Çok güzel oldu. Çok zevkli bir oya. Çok gösterişli bir oya olacak inşallah. Bu şekilde zürafa yapıyoruz arkadaşlar. Ben bu zürafayı yapayım, geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, burada altının zürafasını yaptım, geldim. Şimdi şura, şuradaki minik dağlar var ya, pırpırlı dağlar, onları yapalım. iki, dört, altı tane olacak normalde. Ben beş tanesini hazırladım. Şimdi size bu dağın yapılışını göstereyim. Ondan sonra ortasına geçelim. Şimdi bir, iki tane zürafa yaptım. Hani gel git dağ var ya, o şekilde geri geldim. Baştaki pırpırın şey zürafanın içine battım. Sonra bir tane pırpır yapacağım kızlar. Bu şekilde. Sonra diğer zürafanın içine batalım. Sonra geri tekrar gelelim. Buraya tekrardan bir pırpır yapalım. Minnak olursa yanlış attım. Yine dolaştıralım. Tekrardan yapalım kızlar. Şöyle.
Bu şekilde pekiştirelim ve direkt aşağıya inelim. Bu şekildeydi arkadaşlar dağımız. Şimdi e, iyiceme pekiştirip keselim. Böyle. Buradaki dağlarımızı yapalım. Şimdi e, ortasından çiçek koyduracağımız yeri yapalım. Dağısını yapalım. Arasında beş tane mesafe koyalım. iki, dört, beş. dört tane yaptık arkadaşlar. Geri geldik. Görebiliyor musunuz? üç tane yaptık. Geri geldik. iki tane. Geri geldim. Son birinciyi biraz gevşek bırakalım. Bu şekilde biraz, biraz çok gevşek. Bu şekilde gevşek bırakalım. Çünkü e, şu yuvayı yapacağız şuradaki. Yaprakları yapacağız buraya. Şimdi yapraklarını yapalım arkadaşlar. Şöyle.
Minnak minnak altı tane yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Ben yapayım, geri geleyim. Evet kızlar, şimdi bu içindeki e, şey bu yapraklar bittikten sonra burada sonlandırıp keselim. E, şimdi isterseniz çiçeğine geçelim. Taş rengini aldım. İçinde taş rengi var. İpimi aldım ve başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bağladık. Şimdi bir tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Küçük, öyle çok büyük olmayacak. Ee, dört tane de sık iğne yapıyoruz. Minik minik yapıyoruz. iki, üç, dört tane yaptık. Şimdi yine gel git dağlı. Bir tane geri geldik. Buraya bir pırpır daha yapalım. Şimdi sık iğnemizi yapıyoruz arkadaşlar. Geri gelelim. Son tepesine üç tane pırpır yapalım.
Şimdi her sık iğne dönüşümüzü bir tane pırpır yapalım. İnelim aşağıya doğru. Ve indik. Bu şekilde çiçeğimizin bir kanadını yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçelim. Videonun çok uzun olmaması için ben çiçeğimi tamamlayıp dönerim. Evet kızlar, ben çiçeğimi yaptım. Şimdi şuraya pırpırını yapalım. Şurada bir boşluk var. Oraya pırpırını yapalım. İsterseniz beraber. Şimdi iğnemi, ipimi bağlayayım. Bir, iki, üç, dört tane pırpır yaptık. Şimdi arkadaşlar eee, sizlere bak böyle bu şekilde çok tatlı oldu. Şimdi sizlere şura arasındaki minnak minnak noktaları yapalım. Bir tane göstereyim. Tek bir tane pırpır yapıyoruz. Ama iğne, ipimizi güzel çekip e, tamamen pekiştiriyoruz. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bu şekilde temizleyelim. Böyle.
Modelimiz çok güzel oldu. Bir de minnak minnak arasında çiçeklerimiz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.